Napolyon Savaşları'nın sona ermesiyle Birinci Dünya Savaşı arasında geçen yüzyıl, sanayi devriminin etkilerinin dünya ölçeğinde yaşandığı bir dönem olmuştu. Sanayi devrimi dünyaya beraberinde yeni bir ekonomik model getirmişti. Bu devrim sayesinde önce İngiltere, daha sonra Batı Avrupa'nın diğer ülkeleri düşük maliyetlerle ve büyük miktarda mamul mallar üretebilen ekonomilere dönüştü. 19. yüzyılın ikinci çeyreğine gelindiğinde Avrupa'nın önde gelen ülkeleri bir yandan mamul mallarına yeni pazarlar ararken bir yandan da bol ve ucuz gıda maddeleri ve ham madde kaynakları bulmaya çalışıyordu. Avrupa ekonomilerinin 3. Dünya ülkelerine yayılışı sadece ticaret yoluyla değil, Avrupalı sermayedarların demiryolu, liman gibi altyapı girişimleri sayesinde de oldu. Ayrıca Avrupa'dan ihraç edilen sermayenin yaklaşık %40'ı 3. Dünya ülkelerine borç olarak verildi. Buna karşılık tarım ve sanayi gibi doğrudan üretim faaliyetlerine yatırılan sermaye Büyük Cihan Harbi'ne yani Birinci Dünya Savaşı'na kadar sınırlı kaldı. Ülkeler arasındaki ticaretin ve sermaye hareketlerinin bu denli hızla gelişmesine bakarak 19. yüzyılın küreselleşme çağı olduğunu söyleyebiliriz. Tabi sanayi devrimi ile birlikte kapitalizmin yayılmasıyla beraber 19. yüzyılda sömürge devletler, emperyalist devletler ve bu imparatorlukların etki alanına aldığı çevre devletler vardı. Bunlara gayri resmi imparatorluk tabiri kullanılmıştır. Tarihçi Ronald Robinson ve John Gallagher'ın yazdığı The Imperialism of the Free Trade adlı makalede Büyük Britanya'nın gelişmesinde koloniler kadar bu gayri resmi imparatorlukların da etkili olduğundan bahseder. Birazdan ülke örneklerine değineceğim ama şu gayri resmi imparatorluk tabirini biraz açalım. Bir imparatorluğun askeri, ticari, stratejik hedefleri, çıkarları doğrultusunda kolonisi olmayan ülkelerde etki sahibi olduğu ve etki alanı oluşturmasına denilebilir. Etki altına alınan devlet siyasi bağımsızlığa sahip olmakla birlikte yalnızca bir emperyalist devletin etkisi altında bulunur. Dış ticaretin ve yabancı sermaye yatırımlarını yalnızca bir merkez ülkesi denetimi altındadır. Çevre ülkesindeki egemen sınıfların ittifakının ve ülkedeki egemen sınıfların çıkarları bir uyum içindedir. Siyasal iktidarın ticaret sermayesiyle ihracata yönelen büyük toprak sahipleri ittifakının elinde olduğu Orta ve Güney Amerika ülkeleri buna örnek verilebilir. Diğer kategori ise emperyalist devletler arası rekabet koşullarında etki altına alınmak istenilen Çin, İran ve Osmanlı gibi devletlerdir. Bu ülkeleri diğer gayri resmi imparatorluklardan ayıran en önemli özellik güçlü bir merkezi devletin karşımıza çıkmasıdır. Bu toplumsal kuruluşlarda merkezi bürokrasi ile dünya ekonomisiyle kendi çıkarları doğrultusunda bütünleşmeden yana olan toplumsal sınıflar, yani tüccarlar ve ihracata dönük büyük toprak sahipleri arasında bir çelişki görülmektedir. Ancak 19. yüzyıl boyunca bu çekişmede merkezi bürokrasi ağır basmıştır.
Öte yandan merkezi bürokrasinin birbiriyle rekabet halindeki emperyalist devletler karşısındaki gücü ya da bu rekabetin kendisi bu ülkelerin resmi veya gayri resmi bir imparatorluğun parçası haline gelmesini engellemiştir. Bu koşullarda merkezi ülkelerin devletler ve sermayedarları merkezi bürokrasiyle adım adım uzlaşarak yürütmek zorunda kalmışlardır. Yine de bu dönem merkezi bürokrasinin yabancı sermayedarlara sunduğu ödünlerin bazı sınırları vardı. Örneğin merkezi bürokrasi tarımdaki üretim tarzına doğrudan müdahale ederek, gerekirse zor kullanarak küçük meta üreticisi köylülerin yerine ücretli işçi çalıştıran yeni model kapitalist çiftliklerin ülkede gelişmesine izin vermiyordu. Birazdan Osmanlı ekonomisi bölümüne değineceğim ama Osmanlı Devleti uzun bir süre yeni dünya modeline ayak uyduramamıştı. 18. yüzyıla gelindiğinde ayanın artan gücüne karşın Anadolu'da büyük ölçekli tarım işletmeleri gelişmemiş, onun yerine çiftlik olarak adlandırılan toprakların büyük bir bölümü ortakçılık yapan köylü haneler tarafından ekiliyordu. Madem bu konuya kadar geldik, o zaman videomuzun Osmanlı ekonomisi bölümüne ufaktan geçiş yapalım. Osmanlı Devleti çoğunlukla tarıma dayalı bir ekonomi olarak nitelendirilebilir. Klasik çağ Osmanlısı'nda merkezi sistemin mali işlerden sorumlusu Divan-ı Hümayun'daki defterdardır. Merkezi devletin güçlendirilmesi ve taşra ile çekişme konusuna gelmeden önce lonca sisteminden kısaca bahsedeceğim. Kent ekonomisinde zanaat ve ticaret loncaları iktisadi yaşamın temel ekseni durumundaydılar. Bu esnaf loncaları iktisadi yaşamı, ticareti denetleyen, aynı mesleğe mensup esnafı bir araya getiren kurumlardı. Klasik çağ Osmanlısı'nda pazar yerleri belirlenir ve ancak merkezi otoritenin izniyle yenisi kurulur veya yeri değiştirilir. Ticaret serbestisi yoktur. Ancak ot ve saman serbestçe satılabilirdi. Üretim faaliyetlerinin kaç dalda olacağı ve benzeri birçok şey tespit edilip sınırlandırılır. Bu belirleme ve kurumların kontrolü esnafın kendi kurduğu loncalar tarafından denetlenirdi. Asıl denetleyici ve işbirlikçi devlet yani merkezi otoriteydi. Satışa çıkarılan malın satılabileceği en düşük ve en yüksek fiyatını devletin belirlediği narh sistemi örnek olarak verilebilir. Bu sistem Tanzimat Fermanı'yla liberal ekonomi prensiplerine uyularak ekmek hariç her şeyden kaldırılmıştı. Bu tür teşkilatlanmalar Roma devrinden beri Avrupa'da ve Asya'da her yerde görülür. Osmanlı toplumunda 15. yüzyıla kadar Türk kökenli aristokrasi ile merkezdeki çoğu devşirmelerden oluşan bürokrasi arasında çok yoğun bir mücadele vardı. Fatih Sultan Mehmet dönemi başlayan merkezileşme hareketleri Osmanlı Devleti'nin yapısının temelini oluşturur.
Osmanlı padişahı tipini yaratan hükümdar da Fatih Sultan Mehmet'tir. Bu dönem toprağa bağlı aristokrasi yenilmiş, özel mülkiyet altındaki topraklara devlet el koymuş, iktidar tam manasıyla merkezi devletin elinde toplanmıştır. Bu köklü değişimle beraber imparatorluğun kurumları merkezi yönetimin öncelikleri yönünde biçimlendi. Fakat merkeziyetçi yapıya sahip Osmanlı Devleti'nin sisteminde giderek çözünmeler meydana geldi. Devlet taşradaki ayanla birçok sorun yaşamaya başladı. 16. yüzyıl sonunda değişen dünya şartları Osmanlı'nın buhranlar dönemine girişini hızlandırdı ve klasik Osmanlı düzeni bozulmaya başladı. Yeni çağların yarattığı gümüş enflasyonu, deniz aşırı gemicilik ve ateşli silahlar teknolojisindeki gelişmeler Osmanlı'nın siyasi ve toplumsal sistemini bozan olaylardı. Üstelik devlet birçok isyanla karşı karşıya kalmıştı. Tımar düzeni bozulmuştu. Tabi bunların sonucu doğudan, batıdan ve kuzeyden muhtelif ülkelerle, ki bunlar İran, Rusya, Avusturya, süregelen savaşlardan dolayı da Osmanlı oldukça yorulmuştu. Lakin ben bunlardan detaylıca bahsetmeyeceğim, konudan uzaklaşmamak adına. Zaten kolayca araştırılabilir şeyler bunlar. Hükümet ardı arkası kesilmeyen olağanüstü ve keyfi vergilere de başvurdu. Eski vergi toplama yapılarının dağılmakta olduğu bu yıllarda avarız denilen bu iyi tanımlanmamış olağanüstü vergilerin toplanmasında birazdan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. İltizam sisteminin yaygın bir şekilde kullanılması ekonominin üretken tabanını kısırlaştıran sonuçlar da getirdi. Bu baskılar altında kalan Osmanlı hükümeti paranın kıymetli maden değerini düşürme yoluna girdi. Devalüasyonlar zinciri ise iktisadi yapı üzerinde büyük tahriplere yol açarken merkezi hükümete kaynak yaratma mekanizması olarak pek işe yaramadı. Kis maliyedeki sıkıntıları daha da arttırdı. Ekranda gördüğünüz gibi Osmanlı akçesinin dönem dönem içerdiği gümüş miktarı tablodaki gibidir. Paralar Osmanlı ülkesini istila etmeye başladı. 17. yüzyıl ortalarında Osmanlı para sistemi aşağı yukarı dağılmış gibiydi. Bu tabloda da Venedik Dükası'nın yıldan yıla akçe fiyatını görüyorsunuz. 19. yüzyıla gelinceye kadar kararlı ve ülkenin her yerinde geçerli bir Osmanlı parasından bahsetmek olanaksızdır. 18. yüzyıl ise Avrupa'da orduların, maliyenin ve idarenin modernleştiği, merkeziyetçi yapının güçlendiği dönemdir. Bunlar karşısında şaşkına dönen ve kurumlarını yenileyemeyen Osmanlı'nın yaşama şansı veraset harpleri ve Fransız ihtilalinin yarattığı sonuçlara bağlı olmuştur. 19. yüzyılda başlayan modernleşmeye kadar Osmanlı Devleti klasik düzeniyle ayakta kalmıştır. 18. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde geri kalmışlığın bilincine varıldığı dönemdir. İlk yenilik hareketleri de bu dönem başlamıştır. Konudan fazla sapmamak amacıyla bu konuyu açmayı düşünmüyorum. Zaten bunlar da kolayca araştırılabilir şeyler. Sadece şunu ekleyelim. Türkiye yeniliklerle yeni çağ dünyasına giriyordu girmesine ama bu kendi iç dinamikleriyle değil dış dünyanın etkileriyle oluyordu.
Esasen burjuvazisi gelişemeyecek olan ülkede yerel toprak sahipleri de Avrupalı akranlarla boy ölçüşemeyecek kadar fakir bir hayat içindeydiler. Ki zaten Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanına kadar hiçbir zaman Türk ve Müslüman bir burjuva yaratalım düşüncesiyle bir girişim yapılmamıştı. Sonuç olarak 17. ve 18. yüzyıl Osmanlı ekonomisi için bir gerileme dönemi olarak kabul edilmektedir. Günümüzde 16. yüzyıl sonlarında ve 17. yüzyılda zanaatlerde bir gerilemenin ortaya çıktığına işaret eden bilgiler vardır. Öte yandan bu bilgiler 18. yüzyılda imparatorluk içinden, yani Balkanlardan, Batı Anadolu'dan ve Suriye'den Avrupa'ya yapılan tarım ürünleri ihracatında bazı artışlar olduğunu göstermektedir. Tabii bu tarımsal üretimdeki artışın bir yansıması olabilir. Öte yandan 19. yüzyılın ikinci çeyreğine kadar toplam tarımsal üretim, hatta tarımsal meta üretimi içinde Avrupa ticaretinin payı çok küçüktür. 18. yüzyıl sonlarında hem imparatorluğun kendi içindeki bölgeler arası ticaret hem de Rusya ve Mısır ile yapılan ticaret hacim bakımından Orta ve Batı Avrupa ile olan ticaretten daha önemliydi. 19. yüzyıl Osmanlı toplumu ve ekonomisi için öncekilerden çok farklı bir dönem oluşturur. Geleneksel Osmanlı düzeni önemli değişiklikler geçirmesine karşın 17. ve 18. yüzyıllarda temel özelliklerini koruyabilmişti ama merkezi devletin gücü oldukça gerilemiş ve taşradaki ayanın gücü artmıştı. 1808 yılında merkezi bürokrasi ve taşradaki ayan arasında imzalanan Sened-i İttifak ile ayan gücünün doruğuna ulaşmıştı. İmparatorluğun birçok bölgesinde ayan ve derebeyleri merkezden bağımsız davranıyor, geniş toprakların fiili denetimini ellerinde tutuyor ve devlet adına toplanan vergilerin büyük bir bölümüne el koyuyorlardı. Bu devletin vergi toplama görevini kişilere, soylu ailelere devreden iltizam sisteminden kaynaklanıyordu. Bu kişiler iltizam sistemi çerçevesinde merkezi devlet adına toplanan verginin büyük bir bölümüne ortak oluyordu. Başka bir tabirle devlet adına vergi toplama imtiyazıydı bu. Zaman ilerledikçe ve merkeziyetçi yapının zayıflamasıyla iltizam sisteminin sürdürülememesi küçük üretici üzerindeki vergi yükünü oldukça arttırmıştır. Hasat yerine gelen mültezim kendi takdirine göre her üreticinin ödeyeceği vergi miktarını saptamaktaydı. Böylece büyük toprak sahipleri kollanıyor, küçük ölçekli üreticiler daha büyük oranda vergiler ödüyordu. Bunlara rağmen küçük ölçekli tarım üreticileri varlığını sürdürebilmişti. Bunun ana nedenlerinden birisi emeğin göreli kıtlığı, toprağın ise göreli bolluğudur. Ekilebilir toprakların bolluğu nedeniyle kırsal alanlarda ücretler hep yüksek kalmış, ücretli işçi çalıştıran büyük kapitalist işletmeler ise Çukurova dışında yaygınlaşmamıştır. Boş toprakların olmadığı yörelerde ya da boş topraklar olduğu halde bir çift öküzü olmayan, kötü hasatlar ve sürekli borçluluk nedeniyle öküzlerini elden çıkartmak zorunda kalan ki Anadolu'nun çoğu yerinde 20. yüzyılın ortalarına kadar en önemli üretim aracı bir çift öküzdür. Anadolu'da tarım çok ilkel şartlarda yapılmaktaydı.
Köylü haneleri ise ağaların topraklarında ortakçı olarak çalışmak zorunda kalıyordu. Devletten, mültezimlerden, toprak ağalarından yeterince çeken Türk köylüsü bir de verimliliğin düşük olması, üretimin hava koşullarına bağlılığı ve devlet vergileriyle mültezimlerin baskılarının ağırlığı nedeniyle hem küçük ve orta ölçekli üreticiler hem de ağaların topraklarını işleyen kiracılar tefecilere sürekli borçluydular. Merkezi bürokrasi bu iki asırda taşradaki etkisini oldukça yitirmişti. Tahta geçen Padişah 2. Mahmut bir dizi merkeziyetçi reformları ülke çapında hayata geçirmeye çalıştı. Amacı merkeziyetçi yapının tekrar güçlenmesiydi. İlk önemli girişimi ise 1826'da Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması ile yeni bir ordunun kurulmasıydı. Avrupa'dan getirilen subaylar tarafından bu ordu eğitildi. Askeri okullar açıldı. Ayrıyeten büyük ölçekli sanayi işletmelerinin ilk dalgası 1830'lar ve 1840'larda devlet tarafından ordunun gereksinimlerini karşılamak üzere başlatılmış fakat kısa bir süre sonra üretim durmak zorunda kalmıştır. Tabii bu konuya başka bir videoda daha detaylı bir şekilde değinmeyi düşünüyorum. Merkezi devletin siyasal ve mali olarak güçlenmesi için İstanbul'un gücünün taşraya etkin bir şekilde ulaşması gerekiyordu. 2. Mahmut 1820'lerin sonundan itibaren taşradaki muhalefetin en büyük iktisadi gücü olan devlet adına vergi toplayabilme imtiyazını ellerinden almaya yöneldi. Vergi toplama yetkisi güçlü ayanlardan alınıp başka ailelere verildi. Örnek vermek gerekirse 1813 yılında Kara Osman ailesinin Batı Anadolu'daki tekelini kırmak için vergi toplama imtiyazı başka bir aileye verilmişti. Vergi alanındaki merkezileşme reformu Tanzimat Fermanı ile başka bir boyuta ulaşarak devlet tarafından iltizam sistemi tamamen kaldırıldı ve bu görev kendi atadığı vergi memurlarına verildi. Fakat merkezi devlet kırsal alandaki gücünün yeterli olmadığını fark edince 3 yıl sonra eski sisteme geri döndü. İltizam sisteminin kaldırılamaması merkezi devletin gücünün sınırlarını yansıtmaktaydı. Vergi toplayamayan devlet iç ve dış güvenliği sağlamakta sıkıntılar çekiyordu. Avusturya ve tabiri caizse Osmanlı'ya saldırmayı hobi edinmiş Rusya ile giriştikleri savaşlarda sık sık toprak kaybetmişti. Üstüne vergi toplayamayan devlet iktisadi gelişmenin sağlanması için gereken kurumları da oluşturamıyordu. 18. yüzyılın sonlarında hatta 19. yüzyılın başlarında Osmanlı dış ticaretinin hacmi imparatorluk içindeki toplam üretimin %2 ya da %3'ünü aşmıyordu. Balkanlar, Mısır ve Anadolu gibi imparatorluğun içindeki bölgeler arası ticaret ve Yakın Doğu ile Doğu Avrupa bölgeleriyle olan ticareti Batı Avrupa ile olan ticaretinden çok daha önem taşımaktaydı. Ancak Napolyon Savaşları'nın sona ermesiyle bu tablo değişmeye başladı. Bu tarihlerden itibaren ki net bir tarih vermek gerekirse Napolyon Savaşları 1815'te bitmiştir. Osmanlı ekonomisinin dışa açılma tarihleri olarak da 1815 ve 1820 yıllarını söyleyebiliriz. Osmanlı'nın Batı ve Orta Avrupa ile olan ticareti daha önce görülmemiş boyutlarda büyüdü. Öyle ki Orta Doğu'nun dış ticareti 1820 ile 1913 arasında 15 kattan fazla büyüdü.
Bununla beraber dış pazarlar için tarımsal meta üretimi yaygınlaşırken öte yandan da ithal edilen mamul malların sayısı fazlasıyla artıyordu. Dış ticaretin genişlemesiyle ülkeye giren mamul malların karşısında geleneksel zanaatler direniş göstermiş ama rekabet karşısında gerilemişti. Böylece nüfusun çoğunluğunun yaşadığı kırsal alanlardaki tarım ve tarım dışı üretim faaliyetlerinin birlikteliği giderek parçalanmıştır. Osmanlı ekonomisi tarım malları ihraç eden, buna karşılık mamul mallar ve belirli gıda maddeleri ithal eden bir ekonomiye dönüşmüştü. Osmanlı Devleti merkezi sistemini, orduyu ve maliyeyi güçlendirmek adına yaptığı reformlarda Avrupa'nın desteğine başvurmuştu. Zaten daha önce bahsettiğim gibi Avrupa tarafından bu reformlar destekleniyordu çünkü Türkiye yeni çağa dış dünyanın etkileriyle giriyordu. Avrupa devletleri reform girişimlerine sağladıkları her destek karşılığında Osmanlı ekonomisinin dışa daha fazla açılması için talepte bulundular ve baskı yaptılar. 100 yıl içinde ekonomi dışa açıldıkça Avrupa sermayesinin imparatorluk içinde gücü artıyordu. Bu durum 1. Cihan Harbi öncesi imparatorluğun birbiriyle rekabet halindeki Avrupa devletleri arasında nüfuz bölgelerine ayrılmasına yol açacaktı. Bahsi geçen reformlar bir yandan merkezi devleti siyasi ve mali olarak güçlendirirken bir yandan da ekonomi üzerindeki denetimin azalmasına neden olacaktı. 19. yüzyıl Osmanlı ekonomisinde büyük bir dönüm noktasıdır. Bu yüzyıl içerisindeki ekonominin dışa açılması ve Osmanlı maliyesinin Avrupa sermayesinin denetimi altına girmesi sürecindeki en önemli dönüm noktaları 1838 Baltalimanı Ticaret Antlaşması, 1854'teki ilk dış borçlanma ve 1850'lerden itibaren demiryolları yapımında dış sermayeye verilen imtiyazlar, 1856 yılında Islahat Fermanı ile yabancı sermaye yatırımlarına izin verilmesi ve 1867 yılında da yabancıların imparatorluk içinden toprak satın almasına izin verilmesidir. Dönüm noktalarının her birinde merkezi devlet birçok güçlükle karşı karşıyaydı. Ekonominin dışa açılmasında Osmanlı yöneticileri uzun vadeli iktisat sonuçlarından çok kısa vadede Avrupalı devletlerden sağlanacak siyasal ve mali desteği düşünüyorlardı. Tabii 19. yüzyıl gibi büyük bir dönüm noktasını ve kapsamlı bir dönemi bu videoya sığdırmaya çalışırsam video çok daha fazla uzar. Mamafih 19. yüzyıl için yakın gelecekte diğer bir bölüm olarak ayrı video yapmayı düşünüyorum. Serimizin devamında ekonominin dışa açılışının belki başlangıcı olarak kabul edilebilecek Balta Limanı Ticaret Antlaşması hakkında bir video hazırlamayı düşünüyorum. O zamana kadar takipte kalın.